Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Güzeller güzeli oyuncumuzun Ayça Ayşin Turan yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmayı, devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.